Merhaba arkadaşlar, şu an Balıkesir Balya'dayız. Balya Ilıca köyündeyiz. on üç bin iki yüz elli metrekarelik bir arazinin içerisindeyiz. Arazimizin etrafı komple arkamda gördüğünüz gibi çitlerle çevrili. Arka kameradan da yine daha detaylı göstereceğim. Full arazimiz arkamda gördüğünüz kısım. Yaz kış araçla içerisine kadar girilebilir durumda. Ben şimdi arka kameradan da daha detaylı göstereceğim. Suda hiçbir problem yok. Her projeye uygun bir arazi. Zemini gördüğünüz gibi dümdüz. İçerisinde böyle bir yapısı mevcut. Burası fiyatın içerisine dahil değil. Satıldıktan sonra bu alınacak. Onu dikkate alamayız. Bölge olarak çok sulak bir bölgedeyiz zaten. Asla yok. İçerisinde bu şekilde arazimizin çam ağaçları mevcut. yirmi beş yaşında ortalama elli adet çam ağacı var. Yine sınırlarını drone görüntülerinden daha net bir şekilde göreceğiz.
Bu şekilde uzanıp gidiyor. Burası köye de çok yakın. Köyle aramızda altı yüz metre mesafe mevcut. Yürüme mesafesinde, yani yürüyerek on beş yirmi dakikada köyün içerisindeyiz. Balya'nın merkezine de çok yakın bir bölgedeyiz. Balya merkeze on dakikalık bir mesafedeyiz. on kilometre. Arazimizin içi bu şekilde. Bu ağaçlar fiyata dahil. Hemen alt kısımda yol. Oraya bir yapı yapmışlar. Çiftlik. Arazimizin Balıkesir merkeze de mesafesi yarım saatlik mesafede. yirmi dakikada Balıkesir merkezdeyiz araçla. Yani yer mükemmel konumda. Buraya elektrik de çok yakın. Bu şekilde. Yine burası çitlerle bölünmüş kullanım alanının içerisinde, tapu alanının içerisinde. Burası da mevcut. Tapu alanının içerisinde karşıya kadar, hemen ileride karşıda da köy gözüküyor zaten. Köye yakınlığımız da bu şekilde belli olur. Yine drone görüntülerinden de görebileceğiz köyü. Arazimiz bu şekilde. Elektrik sorunu yok. üç yüz metrede elektrik var. Elektrik çekilebilir durumda. Ee, su da şebeke olarak alınabilir arazimize. Vasfının değiştirilmesi gerekiyor. Dediğim gibi herhangi bir proje çizme durumunda su şebekesi olarak şebekeli bir şekilde suyunuzu çekebiliyorsunuz. Onun dışında doğal yöntemlerle de su elde etmek mevcut ki zaten suyu var. Dibine kadar gelmiş durumda. Arazimizin yolu bu şekilde. Hemen sağda gördüğünüz kısım arazimiz. Köy yine hemen karşıda gözüküyor. Bu şekilde yaz kış açık yol. Arazi toplam on üç bin iki yüz elli metrekare, tamamı satılık. Yine bakın buradan bölünmüş, buradan bir kapı yapılmış, oradan bir kapısı var. Satışı verildiğinde toplam on üç bin iki yüz elli metrekare. Bu alanda içerisinde, tapu alanının içerisinde bu şekilde geliyor. Yine sınırları belli zaten. Bu ağaçlık kısmında içerisinde. Yer mükemmel. Her proje için uygun. Yerleşim için çok uygun.
Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu yolu takip ettiğimizde direkt zaten köydeyiz. Buranın hemen aşağısında bir yüz metre altında da çok bol akan bir deresi mevcut. Yine o dereyi de e, videolara koyacağım. Görmeniz açısından. Yerimiz bu şekilde. Köyümüz de çok güzel. Burası e, sıcak su otellerine, sıcak su termal otellerine. Burası termal otelleri de çok yakın. Bu bölge yirmi dakika sonra termal oteller mevcut. Her açıdan değerlendirilebilecek bir yer. Gerçekten.